Bir, kayıt. Herkese merhabalar Çilekeş kardeşlerim. Bugün çarpanlara ayırma konusunu yapacağız beraber Allah'ın izniyle. Hadi başlayalım. İmanımızdan da ödün vermeyelim. Mübarek. Hadi bir dua edelim. <laughs> Amin, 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 amin.
Amin amin.
Amin. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi gençler, çarpanları ayırmadan önce hani ortak paranteze almayı geçiyorum. Özdeşlikler vardı. Özdeşliklerimizden birincisi bir. Toplamlarının toplamlarının karesi veya farklarının karesi. Farklarının karesi. İkisini de beraber yaparız. Şimdi nedir onlar? Bir tanesini de örnek olarak gösterelim. Mesela x artı y'nin karesi. Böyle bir şey var. Bunu nasıl açacağız? Kural şu. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının ikisinin çarpımının iki katı. Kural bu. Şimdi birincinin karesi, birincisi dediğimiz ne? X. X'in karesi kaç? X kare. İkincinin karesi y kare. Artı ikisinin çarpımının iki katı. iki x y. Buradaki işaret sadece farklı olabilir diğer ifadelerden. Nasıl? Aradaki işaret artı ise burası da artı olacak. Ama burada hiçbir değişiklik yok. Okey? X kare artı y kare artı iki x y. Şimdi toplamlarından yine devam edelim. Bu sefer katsayılı olmuş halini yazalım. iki x artı üç y'nin karesi diyelim ki. iki x'in karesi, bak birincinin karesi. iki x'in karesi artı ikincinin karesi üç y'nin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı. Yani iki çarpı iki x çarpı üç y. Var mı sıkıntı? Tamam. E toparlayalım. iki x'in karesi dört x kare, üç y'nin karesi dokuz y kare, iki kere iki dört, dört kere üç on iki x y. on iki x y. Bu da bu şekilde ayrılacak. Okey. Şimdi buradaki katsayılar kesirli olabilir. Ona göre hareket ederiz. Köklü olabilir. Ona göre hareket ederiz. Şimdi devam edelim. Şöyle bir şey yapalım şimdi. Çıkarmasını yapalım yani. Farklarının karesi. Ee, x eksi y'nin karesi. Kural aynı. Kuralda bir değişiklik yok. Sadece şurası eksi olacak. Burası eksi olduğundan ötürü. Birincinin karesi, ikincinin karesi, eksi, ikisinin çarpımı x y, iki katı iki x y olacak. Eksiler bu şekilde.
Katsayıları olursa da aynı şekilde devam edeceğim. Anlaştık mı? Şimdi bir de şöyle bir şey var gençler. Bunları bir de bu hale döndürmek var. Ne demek istedim? Misal elimizde şöyle bir şey olsun. X kare artı on x artı yirmi beş. Bir de e, şuraya yazalım. X kare e, eksi kaç diyelim? sekiz x artı on altı. Bunları mesela bu şekilde vermiş. Bu hale döndüreceğim. Bu hale döndüreceğim. Nasıl döndürüyorum? En baştaki ve en sondaki sayılara bakıyorum. Tamam mı? Yani x kareli terimle normal sayıya bakacağım. Bunlar bir şeyin karesi olarak yazılabiliyor mu? Mesela x kare neyin karesi?
X.
X'in. Bu cepte. yirmi beş neyin karesi?
Beş.
Eğer bu ifadelerin çarpımlarının iki katı burada varsa ne olacak? beş x çarpı iki on x. Var mı? Var. O zaman bu ifade x artı beşin karesidir. Okey? Şimdi gelelim buraya. Şuraya bakalım. X kare x'in karesi, on altı dördün karesi. Çarpımların iki katı var mı? Çarpımları dört x, iki katı sekiz x var. Aradaki işaret ne? Eksi. O zaman buna da diyeceğim ki x eksi dördün karesi. Anlaştık mı? Sıkıntısı olan?
Hayır.
Bir tane daha yazalım. dört x kare. Şuraya da ne yazalım? dokuz y kare. Şöyle diyelim iki, üç, altı, on iki. Eksi on iki x. Daha oradaki aynısını yazdık. Oradaki aynısını yazmışız. Tamam, önemli değil. Şimdi dört x kare neyin karesi? iki x'in. dokuz y kare neyin karesi? üç y'nin. Çarpımları altı x y, iki katı on iki x y. Var mı? Var.
Var.
O zaman ne diyeceğim? iki x eksi üç y'nin karesiymiş. Tamam mıyız gençler? Bakın bir de şöyle bir şey var. Kısa yol. Daha kısa bir yolumuz var. Kısa yolumuz şöyle. Eğer x karenin katsayısı bir ise, buradaki gibi dört değilse ya da kesirli değilse, herhangi bir şey yoksa, x karenin katsayısı bir ise, burası da bir tam kare ise, yani bir şeyin karesi yazılmışsa mevzu şu. Ya da yazılmasına da gerek yok. Ortadaki sayının yarısının karesi burada varsa olay bitti. Yarısı beş, karesi var mı? yirmi beş var.
Var.
Yine bu şekilde yazılır. X artı beş. Yarısı dört, işaretini almıyoruz. Yarısı dört, karesi var mı? Var. O zaman yine buradaki işaretten dolayı x eksi dördün karesi olarak yazabiliriz.
Var.
Ama unutma, baş, x karenin katsayısı bir ise, ama bu şekilde ise yapamayız. Bu şekilde ise bu yöntemi deneyeceksiniz. Okey? Bununla ilgili bir tane daha yapalım. Şuraya yazalım. Ve şu araya yazalım. Ne diyelim? X kare Eksi on iki x artı otuz altı. Ne yapıyorum? Ortadaki sayının yarısına bakıyorum. Bunun yarısı altı. Karesi var mı burada? altının karesi otuz altı var, değil mi? O zaman bu nedir? X eksi altının karesinin açılımıdır. Anlaştık mı? Bu şekilde toplayabiliyoruz yani sayıları. Bu kısımda sıkıntımız var mı gençler?
Yok.
Tamamdır. Yazacak mısın? Şimdi resmini çekin, gruba atın bunu. Onu da durduralım.
Başla.
Şimdi devam ediyoruz. İkinci özdeşlik. Nedir o ikinci özdeşlik? İki kare farkı. İki kare farkı. Tamamdır. İki tane tam kare ifadenin farkının açılımını öğreneceğiz şimdi. Yani diyelim ki x kare eksi y kare. Bunun için kuralımız da şu. Topla, çıkar, bunları çarp. Topla, çıkar, çarp. Örüntümüz, yani tekerleme bu şekilde. Topla, çıkar, çarp. Neyi toplayıp neyi çıkartıp çarpacağız? Şunları. X kare neyin karesi?
X'in
X'in. Y kare neyin karesi?
Y.
Y'nin. X ve Y'yi belirledikten, belirledikten sonra toplayacağım, çıkartacağım, çarpacağım. Olay bu. Ha, bu x artı y ile x eksi y'nin yerleri değişik olabilir. Yani x eksi y çarpı x artı y olabilir. Bunda değişiklik olursa hiçbir sıkıntı yok. Yani çarpmanın yer değiştirme özelliğine göre hiçbir şey değişmez. Aynı şey. Peki başındaki katsayılara göre yaparsak dört x kare neyin karesi?
E, iki
iki x'in. otuz altı y kare altı y.
altı Y. Eksi altı.
Bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Çıkartacağım. Çarpacağım. Tamam mı? Ama sırasıyla çıkartacağım. Tutup da altı y eksi x yazmayacağız. iki x eksi altı y yazacağız. Tutup da y eksi x yazmayacağız. X eksi y yazacağız. Yazarsanız öyle bu işlemi negatifleştirmiş oluruz. Yani eksi bir ile çarpmış gibi bir şey oluruz. Okey? Şimdi diyelim ki bu başındaki katsayılarda bir şeyin karesi değil. Misal iki x kare eksi üç y kare. Diyelim ki böyle bir şey var. Ne yapacağız?
Köklü yazacağım.
Aynen öyle kök yazacağız. iki neyin karesi iki?
Kök iki.
Kök ikinin karesi. X kare x'in karesi. Ya eksi yazmayalım. üç kök üçün karesi, y kare y'nin karesi. O zaman ben bu ifadeyi şey yapacağım. Toplayıp çıkartıp çarpacağım. Misal x kök iki Eksi y kök üç çarpı x, şuraya kök iki yazalım. X kök iki artı y kök üç olacak şekilde. Anlaştık mı? Peki bunların bize açılmış halini verdiğinde biz nasıl toplayacağız? Mesela e, diyelim ki şöyle bir şey var karşımızda. X eksi beşin x eksi beş çarpı x artı beş. Bakınca anlaşılıyor zaten. Tamam mı? Bakınca aynı sayıları toplamış, çıkarmış, çarpmış. Doğru değil mi? Mesela ne var bu sayılar? Bu sayılar ne? Aynı olanlar ne? X var, beş var. O zaman bunların karelerinin farkını alırım. X'in karesi x kare, beşin karesi yirmi beş de yazabilirsin. Bu şekilde olur. Yani bize bu şekilde de verecek. Mesela x kare eksi kırk dokuz diyecek. Sen kırk dokuzun yedinin karesi olduğunu bilmen lazım. X kare eksi yedinin karesi diyeceğim ve buradan açacağım. Anlaştık mı gençler? Tamam. Bunları bu şekilde toparlıyoruz. Peki aklımıza gelmedi. Tuttuk ki uzun uzun içeri dağıtalım. İçeri dağıtmadan olmaz mı? Olur. Fıstık gibi olur. Ama birazcık uzar. Nasıl? X çarpı x, x kare. X çarpı beş, beş x. Eksi beş çarpı x, eksi beş x. Eksi beş çarpı beş artı yirmi beş. E bu eksi beş x artı beş x birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? X kare artı yirmi beş. Değil, çok pardon. Eksi beş çarpı artı beşten burası eksi yirmi beş oluyor. Yine aynı şeye ulaşmış olduk. Anlaştık mı? Ha, içeri dağıtmak birazcık zaman kaybı oluyor. Sadece ne yapacağız? Bu taktiği bilirsek on saniye öne geçeriz. Tamam. Şimdi iki kare farkı ile ilgili başka söyleyecek neyimiz kaldı şu an için? Ee, kesirliler için yapalım. Mesela katsayı kesirli olsun. Bir tane çözelim. Elimizde bulunsun. Açalım yani. Misal ne diyelim? Ee, bir bölü dört x kare eksi kaç diyelim? dört bölü dokuz y kare. Evet. Bunu açacağız. Şimdi burada şunu yapacağız. bir bölü dört neyin karesi? bir bölü ikinin.
Bir bölü Bir bölü iki.
X kare neyin karesi? X. bir bölü x. bir bölü iki çarpı x. Şimdi biz bunu şöyle de yazabiliriz. X bölü iki diye de yazamaz mıyız?
Evet.
Ya da sizin karşınıza direkt olarak x kare bölü dört olarak da gelemez mi? Aynı şey gelir. Ha, gelirse bu böyle bir şey. Aklımızda bu bulunacak. Anlaştık mı? Şimdi buraya geldim. dört bölü dokuz, iki bölü üçün karesi, y kare y'nin karesi. E biz bunu iki y bölü üç olarak düşünemez miyiz? Düşünürüz. Ya da dört bölü dokuz y kareyi dört y kare bölü dokuz olarak yazamazlar mı? Yazarlar, değil mi? Yani böyle bir şey gelirse, böyle bir şey gelirse aklımıza bu ifade gelsin. Peki devam edelim.
Şimdi x bölü iki var, iki y bölü üç var. Bunları ne yapacağım? Toplayacağım, çıkartacağım, çarpacağım. Yani x bölü iki artı iki y bölü üç topladım. X bölü iki eksi iki y bölü üç. Bu şekilde çarpalım. Sıkıntısı olan var mı gençler?
Yok.
Tamamdır. Bir sonraki adıma geçelim. üç. Ay.
Okey.
Evet, sıra geldi. Üçüncü özdeşlik. Küplerinin farkı, küplerinin farkı ya da küplerinin toplamı diyelim. Şimdi iki tane formülcüğümüz var. Misal x küp eksi y küp. Bunu nasıl açacağız? Gençler, neyin küpü x küp? X'in. Neyin küpü y küp? Y'nin. Bunlar cepte. Bak, buradaki işlem neyse onu yazacağız oraya. Yani x eksi y çarpı. Şimdi geldim buradayım. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi y kare. Değil mi? İkisinin çarpımının iki katı değil, ikisinin çarpımı. Bak, kare açmakta ne yapıyorduk? Açarken ne yapıyorduk? İkisinin çarpımının iki katı yapıyorduk. Burada sadece çarpıyoruz. Ve buradaki işaret tam tersi. Artı olacak. Anlaştık mı?
Evet.
X kare artı x artı y kare. Olay bu. Okey. Karelerini açarken ne yapıyorduk? İşaret neyse onu yazıyorduk. Burada tam tersi. Aklımızda bulunsun. Şimdi bir de toplamları için yapalım. X küp artı y küp. X küp, x'in küpü, y küp, y'nin küpü. Bunları belirledik. İşaretimiz yani e, işlemimiz de toplama. Ne yapıyorum? Toplama yazdım. X artı y. Çarpı. Birincinin karesi, ikisinin çarpımı ama işaret ne olacak? Tam tersi olacağından artıydı. Eksi mi yazacağım? Sonra artı ikincinin karesi. Açılımı bu şekilde. Okey? Peki birazcık katsayılarla devam edelim. Mesela x küp katsayımız ne olsun? Mesela sekiz x küp e, eksi kaç diyelim? yirmi yedi y küp. Şimdi sekiz x küp neyin karesi? Şey neyin küpü?
İkinin.
sekiz ikinin x küp x'in. Yani bu iki x'in küpü mü? Bu üç y'nin küpü mü? Neyin küpü yirmi yedi? üçün küpü yirmi yedi. Bu şekilde yazdık. E peki bunları ne yapacağım? Aradaki işlem neyse o şekilde yazdım. iki x eksi üç y.
Şimdi buradayım. Birincinin karesi dört x kare. İkisinin çarpımı iki kere üçten altı, altı x y yapar. Ama buradaki işaretin tersi. Artı altı x y. İkincinin karesi dokuz y kare. Anlaştık mı?
Evet.
Gelelim diğer kısma. Peki bu toplama olarak olsaydı, toplamayı da kesirli olarak yazalım. Şimdi ne diyelim? bir bölü altmış dört x küp eksi bir bölü kaç diyelim? yüz yirmi beş y küp. Peki, devam edelim. Biz bunları düzeltebiliriz. Geçen sefer de az önceki tahtada da söylemiştik. X küp bölü altmış dört olarak yazabilirim. Y küp bölü yüz yirmi beş olarak da yazabilirim. Değil mi? Peki devam edelim. X küp bölü altmış dört neyin küpü?
X bölü dört.
X küp x'in altmış dört dört.
Dört.
X bölü dört var burada. Burada y küp y'nin yüz yirmi beş beşin y bölü beş var.
Beş.
Ne yapacağım bunları? Aradaki işlemle eksi. X bölü dört eksi y bölü beş. Bu şekilde yaptım. Çarpı. Şimdi devam edelim. Birincinin karesi x kare bölü on altı. İkisinin çarpımı x y bölü yirmi. Ama aradaki işaret ne? Burada eksi olduğu için burada artı. X y bölü yirmi. Artı ikincinin karesi y kare bölü yirmi beş. Var mı sıkıntımız gençler?
Yok.
Tamam o zaman. Geçelim bir sonraki kısma.